Acaba? Ne yazsam, ne yazsam? Ha! Gözlerinin parıltısına eşlik etsin diye. Çok güzel. Gözlerinin parıltısına eşlik etsin diye. Harika.
Cevdet Beyciğim.
Evet.
Siz ne saklıyordunuz?
Bir şey saklamıyorum madam.
Emin misiniz?
Aşk olsun madam. Sizden ne saklayabilirim ki? Aşk olsun.
Cevdet Beyciğim.
Hah madam.
Efendim bakınız size ne yaptım. Bilir misiniz ki tarifi asırlardır bizim ailenin elindedir. Hayatınız boyunca böyle bir limonata içmemişsinizdir.
Mis gibi kokuyor madam. Gerçekten öyledir. Ama benim şimdi randevum var. Dönüşte anlatırım.
Aa, ne randevusudur? Ay, gelince ne anlatacak acaba bana? Allah. Of, bunu da içmedi.
Evet. Şuraya bırakırsak. Şimdi iş Marika Hanım'ın bu kutuyu bulmasına kaldı. Kim bilir nasıl sevinecek. Madam, yatmayacak mısınız?
Siz yatın Cevdet Beyciğim. Benim gözüme uyku girmiyor.
Hediyeyi de bulamamış belli. Nasıl yapsam da onu oraya götürsem acaba? Hay Allah. Ön salona gitsiniz, orada daha rahat edersiniz.
Yani burada oturmayayım mı?
Hayır canım, estağfurullah. Nerede isterseniz orada oturursunuz tabii. Ama ben şey ettim yani... Neyse, <laughs> sizi fazla ben rahatsız etmeyeyim. Siz burada kafanızı dinleyin. İyi geceler.
İyi geceler.
Güzel kardeşim, gelemem diyorum sana. Bridge partisi, bridge partisi. Ya dişim ağrıyor diyorum, anlamıyorsunuz. Dün geceden beri uyumadım diyorum. Gittim, doktora da gittim ama hiçbir faydasını göremedim ki. Üf, amma da ısrar etti ya. Ne desem ki ben buna şimdi? Yahu gelemem diyorum sana, anlamıyor musun ya? Bak, yahu ben eskisi gibi bekar bir adam değilim ki. Evli barklı adamım oğlum, evde karım var. Evde bir huzursuzluk olsun istemiyorum, anlamıyor musun?
Demek ki şimdi de huzursuzluk vermeye başlamışım ha. Öyle mi?
Bugünlerde biraz durgun. Şimdi onu yalnız bırakmak istemiyorum. Ya Marika evde yalnız kalsın istemiyorum, anlamıyor musunuz işte? Tamam, sonra görüşürüz. Ararım ben seni. Eyvallah.
Allah Allah. Hala bu kadın görememiş bunu. Anlaşılan filmlerdeki gibi sürpriz yapmayı beceremiyoruz biz. En iyisi bunu ben kendi ellerimle vereyim. Hayrola madam? Ne bu vaziyet?
Ben artık evime gidiyorum.
Evinize mi gidiyorsunuz?
Evet.
Burası sizin eviniz değil mi? Yani benim yanım.
Ben öyle sanırdım ama değilim meğer. Çünkü siz benim yemeklerimi beğenmiyormuşsunuz. Benden sıkılmışsınız. Sonra beni çok masraflı buluyormuşsunuz.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları şimdi siz?
Kulaklarımla duydum, arkadaşınızla konuşuyordunuz. Gerçekten de yemeklerimi beğenmiyorsunuz. Sonra artık sizi huzursuz etmeye başlamışım. Yani kısacası benden sıkıldınız.
Madam, benim dişim ağrıyor birkaç gündür. Onun için yemek yiyemiyorum. Benim sıkıldığım yer de kulüp. Kulüpten sıkıldım. Arkadaşıma onları anlatıyordum. Oranın yemeklerinden sıkıldım. Orayı masraflı buluyorum madam. Bir daha oraya gitmemekten bahsediyordum arkadaşıma.
Ay, ya sahi mi dersiniz?
Gayet tabii. Bakın ben size ne aldım.
Ah bre, çok güzeldir. Teşekkür ederim. Gözlerinizin pırıltısına eşlik etsin diye. Cevdet Bey, benim gözlerimi seviyor musunuz?
Ben size ait olan her şeyi seviyorum madam. Hatta şu yanlış anlamalarınızı bile.
<laughs>
Madam, hazır valiz hazırlanmışken bir balayına mı çıksak ne dersiniz?
Bilmem yapsak mı? <laughs>
Fena olmaz değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.